Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bugünkü konumuz şu. Ee, aslında Instagram'da beni takip eden insanlar eminim bu story'yi, bu story'yi <laughs> konuşamadım. Bu story'yi görmüşlerdir. Ee, ben günümüzü kurtaracak bazı farlar önereceğim size. Ee, bu far renkleriyle beş dakikada, beş dakika bile değil, iki dakikada makyajınızı yapıp hazırlanıp çıkabileceksiniz. Her far e, maalesef tek olarak kullanılmadığından dolayı ben benim size önereceğim farlar tek olarak kullanılıp ve hem de gerçekten e, abartı bir makyaj gibi gözükmeyip çok da e, hoş e, renklerle, bütün kıyafetlerle de uyum sağlanabilecek bir farları göstereceğim size. Konuşamadım. Evet, şimdi önümde benim e, makyaj malzemelerim var. Buradan şimdi tek tek göstereceğim. Hem de gözümde de göstereceğim size. Aslında Instagram storylerinde şu rengi paylaşmıştım. Şu an gözümde olan renk de o. Tabii şu an güneş vuruyor. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bu MAC'in Antique diye bir rengi arkadaşlar. Şöyle size parmağımla uygulayıp bunu da bir göstereceğim. Bu kahve ve bakır karışımı bir renktir. Ee, birçok kıyafetinizle uyum sağlayacak bir renk. Ve dediğim gibi gördüğünüz gibi gözümde tek bir farla bütün makyajınızı güzelleştirebilecek bir renk. Bunu bence mutlaka makyaj e, koleksiyonunuzun içinde bulundurmanızı tavsiye ederim. Bir diğer renklere geleyim. Hemen şöyle, ah bir tane e, bu bir far değil ama e, bu tonlarda eminim ki mutlaka elinizde bir allık vardır diye düşünüyorum. Şu tarz bir parıltılı bir allık eğer elinizde bulunduruyorsanız bunu da far olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ben gözümdekini çıkartacağım. Gözümdeki makyajı e, ve bunları uygulamalı göstereceğim size. Evet arkadaşlar, maskarayı silmemeye çalıştım. Çünkü bana göre bir makyaj maskarasız bir hiç. Yani hiçbir zaman e, bir anlamı olmaz yani. Şimdi en son şu benim aslında allığım. Bu e, Deborah'ın bir allığı. Çok fazla renk vermiyor ama mesela böyle dışarıda yürüyüş yapacaksınız. Hemen sürebileceğiniz bir şey. Fırçamı alayım.
Bu arada fırçalarımı e, temizlemem ve yıkamam gerekiyor tabii ki de. Şöyle <laughs> biraz temizleyeyim. Evet. En azından biraz olsun kurtarır. Şöyle göstereyim. Bundan bol alıyorum çünkü bu ürün gerçekten çok fazla renk vermiyor. Allık için benim için ideali açıkçası. Şimdi şunu şöyle sürüyorum. Gördüğünüz gibi pembiş bir ton oluşturuyor. Bu da böyle hemen sür, biraz renk ver cinsinden. Şöyle gözüm kapalı da göstereyim. Ya bu tarz allık olarak kullanabileceğiniz yani renkler, bunlar da kurtarıcılar arkadaşlar. Şimdi bir diğer, öteki gözüme yapmıyorum çünkü başka bir taneyi göstereceğim size. Şimdi bir tane bu rengimiz var. Bu rengin bu rengin ismini aşağı tarafa yazmaya çalışacağım çünkü yine silinmiş. Bir de şu MAC'in şu olayına sinir oluyorum. Neyse, bu tamamen bakır arkadaşlar. Şimdi bunu da göstereceğim size. Simli bir bakır. Aslında böyle pembemsi, bakırımsı bir renk. Bu da MAC'in yine. Bu e, bana göre biraz daha akşam, yani gece yemeğe çıkarken tercih edebileceğiniz renklerden bir tanesi olmalı. Çünkü e, biraz fazla renk veriyor ve ağır bir renk arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya tabii ki de e, gündüz de kullanılabilir ki ben kullanıyorum şahsen. Bayıla bayıla kullanıyorum. Şöyle yediriyorum. Ya bu şekilde kullanmanız yeterli. Yani çok özentili bir şey yapmanıza gerek yok. Onu da söyleyebilirim. Gelişi güzel dağıtın. Çünkü bunun zaten rengi o kadar muazzam bir renk ki yani e, rengi can alıcı olduğu için bu da bu şekilde. Şu an ben biraz az sürdüm. Daha da fazla sürebilirsiniz. Hatta ve hatta bu farı e, bana göre parmakla sürmeniz çok daha güzel olur. Şu renk arkadaşlar. Bu da hayat kurtarıcı bir renk. Bunu sür, maskarayı sür ve çık. Yani iki dakikalık bir işlem yeterli. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Evet, yine makyajımı sildim ve ee, Biraz olsun temizlendi. Maskarayı silmemeye çalıştım. Şu pamukla birazcık şöyle yapayım da göz altlarımı kurtarayım. Evet, bir diğer renge gelirsek. Burada önümde bayağı yani yıktım ortalığı. Ha. Mürdüm rengi arkadaşlar. Yani mürdüm rengi de inanılmaz kurtarıcı bir renk. Bunu da yine parmağımla size göstereceğim. Şu renk arkadaşlar. Bunu da ben kesinlikle başka hiçbir ürüne karıştırmayıp kullanıyorum. Ha, farklı bir makyaj yaparım, karıştırırım. O ayrı bir mevzu. Hemen sürelim ve gösterelim. Tabii koyu tonlardan kaçınabilirsiniz. Çünkü koyu tonları biraz sürmek riskli olabiliyor. Ee, çünkü yani biraz bir yere kaçırdığınız zaman renk bozulabiliyor maalesef. Ama ben yine gelişi güzel şöyle dağıta dağıta bunu, şurada aynam var, bir yandan oraya bakıyorum. Gayet başarılı bir renk arkadaşlar. Hemen şöyle biraz silelim. Evet. Şöyle biraz daha şey göstermeye çalışıyorum. Ya bu renk de inanılmaz kurtarıcı bir renk. E, bence mutlaka ve mutlaka bu rengin de e, yanınızda olması lazım. Bu rengin de ismi <laughs> silinmiş. I am into... Ha pardon. Evet. I am into it sanırım rengi. Yine de ben aşağı tarafa yazacağım renklerini arkadaşlar. Yani açıklamalar bölümünde bulabileceksiniz. Bu da yine M A C'in rengi. Bir diğer kurtarıcı, yani bu yaz aylarının vazgeçilmez bir rengi. Şu renk arkadaşlar, dibini gördüm zaten. Yazın bu rengin dışında pek renk kullanmıyorum açıkçası. Bunun ismi de Paradisco. Paradisco ismi altında bulabilirsiniz. Ee, bu biraz dibini gördüğü için fırçayla pek işe yaramıyor. Ay yanlış parmağımı aldım. Boyalı parmağımı aldım arkadaşlar. Gitti güzelim. <laughs> Evet. Bunu yaz aylarında tercih edebilirsiniz. Ee, sadece bunu sürüp çıkabiliyorsunuz işte arkadaşlar. Temiz bir parmağımı bulayım ve sürmeye başlayayım. Çok hafif, yani rengi göründüğü gibi bir pembelik vermiyor. Onu söyleyebilirim. Ya siz beni inşallah karanlık görmüyorsunuzdur ya.
Şöyle. Yani bundan bir tane almam lazım. Çok silik bir renk gördüğünüz gibi. İnanılmaz silik bir renk. Yaz ayları için bence muazzam güzel ve yani bayağı fresh gösteriyor yüzünüzü. Onu da söyleyebilirim. Şöyle. Yani gördüğünüz gibi çok yani e, parmağımla bile uygulayabiliyorum. Yani çünkü şimdi işe giden bayanlar için, ki ben de çalışma hayatında beni kurtaracak makyaj ürünlerini hep almayı tercih ettim. Çünkü gerçekten sabah vaktim yok. Metroya bineceğim işte veya Marmaray'a bineceğim. Hemen yapıp çıkmak istiyorum ki ben çünkü böyle yolda giderken makyaj yapabilen e, tiplerden <laughs> değilim. E, ha tabii ki de arabamla gitsem yaparım arabada ama öyle bir vaktim yok. E, çünkü neden? Yani uykudan fedakarlık etmek istemiyorum. beş dakika daha uyumak istiyorum. Ve o yüzden benim için kolay ürünlerle kolay makyaj yapmak. Bu çok önemli arkadaşlar. Şimdi bir diğer ürüne geçeceğim. Şunları bir temizleyelim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Geldim. Bir diğer ürün de Kiko'nun. Kiko'nun e, <clears throat> bunun ismi sanırım Ombretto yüz on nolu e, tarçın rengi. Yani bakın tam üstümdekiyle aynı renk yani. Bu, ben bunu sürekli kullanıyorum. Bu yani inanılmaz güzel. Bir de ben bu tonları çok seviyorum. Yani tarçın, turuncu tarzı tonlarını fazlaca sevdiğim için de genellikle makyaj malzemesi alırken de bu tonlara gidiyorum nedense. Bu arada bu ürün e, aşırı pigmentli. O yüzden e, böyle biraz daha dikkatli sürülmesi lazım. Evet. Aynen. Bir diğer ürünün rengi de bu şekilde arkadaşlar. Tarçın turuncu rengi, bakır rengi gibi ama tam üstümdekinin rengin aynısı. Öyle söyleyebilirim. Bunu da böyle sürüyorum ve çıkıyorum. Gayet de güzel gözüküyor. Gayet de yani böyle alımlı bir görüntüsü var. Onu da seviyorum. Şimdi farlardan ee, genel benim kullandıklarım bunlar. Yani benim hayatımı kurtaranlar şu üç, dört ve beş var. Yani sizin elinizde bu farlar olduğu sürece her gün bir başka rengini kullanıp iki dakikada hemen evden dışarıya çıkabilirsiniz açıkçası. Bir diğer ürünü göstereceğim. E, bu ürün e, Smashbox'ın bir ürünü. Bu ürün bence hayat kurtaran bir ürün. E, bunu sadece sadece bunu çantanıza atıp çıksanız yeterli. Başka hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak. Bu hem E, allık, pembiş bir renk. Hem de ruj olarak kullanabiliyorsunuz. Normalde allık ve ruj olarak kullanabilir ama ben bunu açıkçası gözümün üstüne de sürüyorum arkadaşlar. Bu da hayat kurtarıcı. Şöyle hayat kurtarıcı. Yani çantanıza tek bir ürünle her şeyi yapabiliyorsunuz. Bunun, e, bu benimkinin rengi, evet bunun rengi yazmıyor yalnız. Çok enteresan. Smashbox L A Light. Sanırım Beverly Hills, Beverly Hills Blush diye geçiyor sanırım. Bunun e, bir tane de şeftali tonu gibi bir rengi var. E, bence bu ikisini alırsanız <laughs> yani başka far almanıza bile gerek yok. Bunlar sizi hayatınız boyunca götürür yani. Bir de size e, iki tane ruj rengi söyleyeceğim arkadaşlar. Aslında üç tane olsun. Bu da ayrı bir renk oldu yani pembe bir renk. Şimdi bir direkt diğer hayat kurtarıcı ruj, daha silik gözüken M A C'in dokuz yüz yirmi bir Sultry Mauve Power Kiss'i. Bu renkte çok hoş, duru bir rengi var arkadaşlar. Nude bir renk yani. Her, her ton makyajla uyum sağlayabilecek bir renk. Bir diğer rengi de söyleyeceğim. Pastelin tarçın rengi. Aslında size bir şey söyleyeyim mi? Bu renk M A C'in Mocha diye bir rengi var arkadaşlar. Mocha Marrakeş miydi? Mocha mıydı? Marrakeş de olabilir. Yanlış olmasın. Yani tarçın tonlarında yine bir renk. Bu da her makyaj rengiyle, yani her farla e, yakışan bir renk. Açıkçası M A C'e o kadar para vermenize gerek yok. Pastel de çok daha uygun ki ben pastelin çok eski rujlarıdır bunlar. Ben pastelin bu rujlarını çok beğenirim. Ee, çok da kalıcılar. Hani öyle hemen uçmuyorlar, etmiyorlar. M A C'in rujları maalesef uçup gidiyor. Ee, bunun da kodu yirmi beşmiş arkadaşlar. Bu renkte tarçın, yine üstümdeki renkle aynı renk. Gördüğünüz gibi gözümdeki renkle de <laughs> aynı renk. Bunlar benim makyajda kurtarıcı şeylerim. Neden kurtarıcı? Çünkü işte bir anda arkadaşım çağırıyor, diyor ki hadi gel diyor dışarıya çıkalım diyor işte falan şey yapalım. Hemen iki dakikada bu renklerden birini seçiyorum ve sürüyorum. Yani başka yaptığım hiçbir şey yok arkadaşlar. Şöyle de çıkartayım. Bu arada Ay. Size şu ürünü de göstermek istiyorum. Doktor Smart'ın Milk. Ben e, bunu Migros'ta görmüştüm. E, Korean markası bu arada. Temizleme suyu. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Söylüyorum. İnanılmaz güzel. Ve yüzünüzü yumuşacık yapıyor. Yumuşacık. Ve hiç maskara bırakmıyor yüzünüzde. Hemen her şeyi siliyor. Hemen siliyor yani. Ben e, en koyu makyajımı bile hiçbir şey bırakmadan sildi. Bayıla bayıla kullanıyorum. E, şöyle bir durum var. Bana genellikle işte mineral suları çok fazla alerji yapıyor. Şöyle alerji yapıyor. İşte egzama yapıyor hemen. E, o yüzden veya da işte ne yapıyor? Kızartıyor, ediyor yani hani. O yüzden bu sudan çok memnun kaldım. Ve çok komik bir rakama aldım ben bunu arkadaşlar. yedi liraya aldım. Migros'ta indirime girmişti. Ama normalde de e, çok pahalı bir ürün değil. Almanızı önemli tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, veda etme zamanı. Bir yandan da makyajımı çıkartıyorum. Umarım e, bu fikirler hoşunuza gitmiştir. Bu tarz yine videolar istiyorsanız, deneme videoları istiyorsunuz. İşte ben şu ürünü beğeniyorum, o ürünü dener misiniz, bir uygular mısınız, konuşalım işte onun üzerine derseniz onları da yaparız. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın diyor, diliyorum. Hoşça kalın. Ha, abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Bay bay.